Galip gelen taraf Logos F C takımından Ege, Bahrican ve Baran'la beraberiz. Önce Bahrican'la başlayalım. Ee, saydığıma göre beş tane gol imza attın. <laughs> on iki on iki üç sahadan galip ayrılmasını bildin. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Maçtan önce rakibimizi zor bir rakip olarak düşünmüştük. Maçta güzel goller imza attık. Ege arkadaşımın ilk yarıda attığı gol çok güzeldi. Çok iyi paslaştık. <laughs> Defanslar çok iyiydi. Özellikle Varan. Kaan Akdeniz vardı, beş golüyle bana yardımcı etti. Çok iyi bir takımız. Daha çok devam etmek istiyoruz bu galibiyetlerimizi.
Teşekkürler ve Baran'dayız.
Güzel bir maçtı. Rakibimizi öncelikle tebrik etmek istiyorum. Ee, Duru arkadaşımızın geç gelmesi benim gerçekten çok canımı sıktı. Ama olsun. Ee, kalecimiz gerçekten çok iyiydi. O yüzden bu maçı kalecimize armağan etmek istiyorum. Bahrican'ı, e, Çavuş'u ve Akıllı'yı e, tebrik ediyorum. Bunların devamı gelecektir umarım.
Teşekkürler ve son olarak Ege'deyiz.
İlk on dakika eksik başlamamıza rağmen performansımızın üstünde oynadık. Son, Bahrican'ın beş, attığı beş gol ve Duru iyi oynadı. Duru'nun on dakika sonra gelmesi hepimizi sinirlendirdi.
Sen de güzel bir gol imza attın bu arada maçta.
Ama ona rağmen evet. Sağ olun. Bora'nın iyi kalecilik yapması hepimizin moralini düzeltti. Bu kadar. Bu maçı Bora'ya devam ediyoruz.
Teşekkür Teşekkürler beyler, başarılar.